Herkese selamlar. Bugün toplamda 3 tane maçım, tek videom var. Dünkü katıl maçlarının hepsi geldi. 4'te 4 yaptık. Açık videoda 4'te 2 yaptık. Aslında Fenerbahçe maçı da beklediğim gibi başladı ama kırmızı kart orayı bozdu. Tek yanıldığım maç oyun anlamında Liverpool maçıydı. 8'de 6 yaptık. Daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi. Zaten hep mücadelemizde daha iyisi olsun diye 8'de 7'ler, belki 8'de 8'ler gelsin diye uğraşıyoruz. Bugün toplamda 3 tane maç seçtim. Çok iyi bir fikstür yok bugün ama Salı, Çarşamba ve Perşembe Şampiyonlar Ligi maçları çok iyi. Yüklenecekseniz oraya yüklenin. Bugünü böyle rölantide takiplik deneyerek geçirebilirsiniz. Kanala katılıp katıl özel maçları görmek istiyorsanız yorumların başına YouTube katıl linkini sabitliyorum. Oradan kanala katılıp maçları görebilirsiniz. Ekstra olarak WhatsApp grubuna gelip canlı bahislere katılmak isteyen varsa şurada bir numara var. Oraya mesaj atıp bilgi alabilir. Artık sistemi biliyorsunuz. Bir de videoyu beğenirseniz sevinirim. Birinci maçım Zaragoza Albacete maçı, 2.5 üst aldım. Albacete sezon başından beri gollü maçlar oynuyor. Oynadıkları 4 maçta toplam 21 tane gol oldu. Yani 5 golden fazla gol ortalamaları var. Elbette sadece istatistiğe göre bahis almıyoruz. Albacete'nin oyun tarzı da maçları zaten üste çok yaklaştırıyor. Zaragoza da sezona kötü başladı. Onlar da 4 maçta sadece 2 puan aldı. Albacete 4 maçta sadece 1 puan aldı. Kötü başlayan iki takımın maçı. Yani burada daha çok Albacete tarafının oyun mantığına, oyun planına güvenerek 2.5 üst aldım. Zor maç mı? Zor maç ama üst biteceğini düşünüyorum. AEK Brommapojkarna maçı var. Buraya da 2.5 üst aldım. Şimdi oranlar burada da alt diyor. Fakat bu sezon AEK takımının çok maçını 90 dakika izledim. Avrupa'da oynadığı maçları da izledim. Özellikle kendi sahalarında tempolu futbol oynayan, sürekli gol düşünen bir takım. Burada AEK kazanabilir. AEK 2 gol de atabilir ama ben maç sonucuna toplam 2.5 üst aldım. Deplasman takımı da bu sezon maç başına neredeyse 1.5 gol ortalaması yapmış. Sanırım 22 maçta 35 gol atmış olması lazım. Bir o kadar da yemiş. Yani tam böyle üst maçı gibi duruyor. Tempolu maç olacağı kesin. Ama işte adamlar pozisyonları değerlendirecek mi onu da izleyip göreceğiz. 2.5 üst aldım. Son maçımda Fredericia Vejle maçı. İki takımın bu sezon 7 hafta sonunda 3 gol ortalaması var. 3'ün bir tık üstündeler yine istatistik olarak. Deplasman takımı 4 haftadır kaybediyor. Ligin dibine demir atmış durumdalar. Futbol olarak berbat oynuyorlar. Hiç de umut vermiyorlar. Ev sahibi takım iç sahada oynadığı son iki maçı kazandı. Kim kazanır derseniz bence ev sahibi takım galibiyete çok yakın ama işte buralarda zaten normalde de taraf çok girmeyi sevmiyorum. İşte favori takıma 2 gol falan aldığımız oluyor. Dün City United maçında City'ye 2 gol alalım dedik. Güzel geldi, rahat geldi. Hani United atar matar diye öyle bir ihtimal verdik. Orayı kaçırdık. Burada da mesela ev sahibi takımın 2 golü mantıklı. Ama çok da şey yapmadım. Belki bir tane de gol yer. Çünkü gol yemeyen bir takım değil. Üst alıp geçtim. Mesela dün bir maç vardı. Racing Santander maçı olması lazım.
Racing favoriydi diye hatırlıyorum. Bir baktım ilk yarı 3-0'lar falan gelmiş deplasman takımından. Yani böyle enteresan maçlar çıkabiliyor. Toplam 2.5 üst. Bu alt liglerde bana böyle sıkıntılı liglerde, böyle çok Avrupa ligleri, top 5 lig olmayan liglerde daha mantıklı geliyor. Buraya da 2.5 üst aldım. 3 maçım var. Zaragoza Albacete maçı 2.5 üst. AIK maçı 2.5 üst. Fredericia maçına da 2.5 üst aldım. Dediğim gibi yani yüklenecekseniz Salı, Çarşamba, Perşembe Şampiyonlar Ligi maçlarına hem canlıdan hem de maç önü yüklenmek daha mantıklı. Bugün pazartesi, WhatsApp'ta muhtemelen canlı alırız. Yine izleyip birkaç tane deneriz ama asıl maçlar dediğim gibi Salı, Çarşamba, Perşembe, onlara yüklenmeye çalışın. Denemeye devam ediyoruz. Daha iyi yaptığını düşünen, daha iyi tahminler yaptığını düşünen kendi maçlarıyla devam etsin. Ben sadece fikirlerimi anlatıyorum. Yani aralarından bir iki tane değerlendirirseniz kısmet, artık bakacağız. Yarın görüşmek üzere.